Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım var yanımda. Arkadaşımla turşu biber yarışması yapacağız. Bim'den daha yeni aldık. Kim daha çok turşu biber yerse o kazanır. Böyle yapacağız arkadaşlar. Bir dakika ben bir şey getireyim. Bak. Şöyle. Ananı satayım. Hı. Adam çıplak. Şöyle ilk çatalda ilk çatalda iki tane var. Önce kim başlayacak?
Ne? Bir tane bir tane yiyeceğiz.
Tamam. üç, iki, bir.
Bir, iki, üç. Yiyebiliyor muyuz?
Hayır. Ben iki tane yedim. O da iki. Üç. Üç. Üç, üç. Dört, üç. Beş, üç. <clears throat> Beş, üç. Beş, dört. Yut iyice yut. Arkadaşlar ben beş tane yedim. O hala dört tane yedi, ağzında bıraktı. Hadi.
Abi üç tane ağzımda vardı.
Tamam, git onları çöpe at. Kazanamadım mı?
Ya abi.
Arkadaşlar bu yarışı kazananı ben oldum. Şunu en son yiyeyim de.
Siktir git.
Ödül olarak. Ben kazandım.
Ama bana da ödül vereceğim o.
Kendinize bakın. Bye bye.
Anana da iyi bakar.
Aha, ananı satayım.